Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Muhammed Pantherius. Bugün sizlerle birlikte Need for Speed The Run'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son sizlerle birlikte Stage 5'i tamamlamıştık. Şimdi Stage 6'dan devam edeceğiz. Elimizin altında bir tane RS4 vardı. Onunla devam etmek istiyorum. Çünkü bu aracı beğendim. Hem yol tutuşu olsun, şeyi olsun, hızlanması olsun. Bayağı beğendiğim bir araç oldu. CO'nun Colorado olduğunu öğrenmiştik. Commerce City, Denver. 1800 kilometre yol kat etmişiz. Yolu yarılamışız. Ortalama hızımız 227 miydi? 221. Şimdi yükselir ama bence ya. Araçlarımız güçlenmeye başladı. Şurada kestirme var. Kestirmeden gideceğim. Ne bu yarıştığım araç? Bir Mustang mi? Hayır, araç değiştirmek için değil, kestirme için tercih etmiştim ya. Vallahi bak. Hop. Neden öyle bir şey yaptı acaba anlamadım. Diğerlerini de yakalamamız lazım. Hop. Evet, son anda kurtardık. Corvette'e bak nasıl uzuyor. Hop, o kadar tehlikeli bir araç ki Corvette. Evet. Şike yapmadan geçmem bayağı zordu. Hop. Virajı al lütfen. Yok, Aston Martin'e de kendimizi geçtirmeyiz ya. Lütfen uzak dur. Ha, tamam. Bakalım buradan.
Güzel güzel. Hepsini taktık arkamıza. 1 kilometre yolumuz kaldı. Bence şu an korvetler dışında korkmamız gereken bir şey yok. Aynen. Evet. Bu yarışı da tekte tamamladık. Çok iyi. O arkamızdan Ford GT geliyor. Önümüze geçti. Bir de 4 çeker araçla drift sergiliyoruz. Allah'a emanet. Son anda. Of. Yapma be. Evet, birazcık hırpalamışız arabayı. Önümüzdeki ne? SLS. Of. Dönemedik. Artık reset kullanmayı takmıyorum zaten. Oyun çok crash veriyor. Evet, SLS'i de şamarladık. Çok iyi. Hop.
Şimdiki rakibimiz kimmiş? Lotus. Yo, Gallardo. Tamam. Gallardo'yu geçeriz. Ondan daha beygirliyiz. Evet. Gallardo'ya da yapma. <laughs> Gallardo'ya da kaptırmadık demeye çalışıyordum. Gallardo ile tekrar yarışıyoruz şu an. Neyse, çabuk ayak geçeriz. Hadi bakalım. Of. İnce. Tamamdır. Evet. <laughs> Şimdi sağ salim tamamladık. Bu arada artık
This one's dangerous, Jack. Stay alert.
böyle araba sürüş dışındaki o yükleme ekranlarını falan keseceğim çünkü onların her biri benim upload'umu zorlaştırıyor. Hani internetimin upload'u hiç hızlı değil, o nedenle bayağı videolarımı yüklemek 4-5 saatimi alıyor bazen. Of, bir anda bir yol tuttu araç var ya. Yola sarıldı böyle. Ne önümüzdeki GTR. Hop. Tamamdır, bence güzel geldik. Yapma be, yapma be.
Aracın bazen istemsizce yola sarılası geliyor. Orada o konuda bir şey yapamıyorum. Aracın huyu suyu çok değişik. Aslında araç 4 çeker ya. Şeye girebilirdik, toprağa girebilirdik. Ne yapıyorsun hacı dayı, ne yapıyorsun? Arabanın önüne bir baksana. Bak şimdi. O bakma ya da bakma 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 bakma. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Ya gene kestirmeye girmedim. O kestirme çok kısaltıyordu bu arada. Hop. İğne deliğinden geçiş. İyi bak, bu sefer kaydı da bizi kurtardı orada son anda. Hop. Yapma. <laughs> Yapma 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 yapma. <laughs> Arkamızdan biri yetişirdi bu arada ha. <laughs> Aradan geçerim diye düşündüm ama olmadı. Son anda kurtulduk. Tamamdır, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an zaman kazanma yarışındayız. Aracı artık bir değiştiresim geliyor. Şöyle bir Porsche'lere kaymak istiyorum. GT3 RS vesaire denemek istiyorum. Evet, GTR alasım da var. Birkaç elde olsa. Evet. Önce virajları almayı öğrenmem gerek. Yetiştik, yetiştik. Hop. Yapma. Tamam. Burada ne var? Ha. Tamam. İyi ki 4 çekeriz o zaman.
Önüme çıkma ama, önüme çıkma ama. Hop, ince, ince, çok ince, çok iyi. Güzel döndük. Sonu kötüydü çünkü frene basmadım. Şimdi nereden? Aradan geçebilir miyim? Geçtim, çok şükür. Hop. Yetişiriz ya, aynen. Rahat yetişiriz. Evet, elimize sağlık. Burayı da yine tekte geçtik. Çok iyi. Calvin Garrett. Atlantic City'den emekli boksör. Risk almayı çok seviyormuş. Son 250 bin dolarında The Run'da kazanmak için oynamış.
He gets too far ahead, we're finished.
Galibiyet dışındaki her şeyi reddediyor gibi bir şey vardı. Adamla Lamborghini kolyesi vardı ama SLS sürüyor. Garip. Araç aslında değiştirebilirdik. Neyse boş ver. Aracımız güçlü. Bunu yenmek için güçlü yani. Gördüğünüz gibi. A yapma. <laughs> Evet, virajları o kadar da güzel girmiyormuş.
O <laughs> Yapma ya. Yapma. <laughs> Hop. Geliyor, geliyor. Beni geçmene izin vermeyeceğim. Uy. Evet. Ne kadar SLS'i de olsa bize <laughs> her seferinde kaputunu patlattığımız RS4'ümüz yeterli. Son 17 kişi. Evet. Stage 6'yı da tamamladık. Bu ne demek oluyor? Bu bölümde buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, diğer videolardan haberdar olmak isterseniz abone olup bildirimi açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.